Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir küp videosuyla karşınızdayım. Yepyeni bir değil de dört çarpı dördün ikinci part ikisiyle karşınızdayım. Arkadaşlar dört çarpı dördün birinci videosunda en son şuraları yapmıştık, şu kenarları. Şimdi tüpün tamamını çözeceğiz. Şimdi e, işim kolay olacak. Mesela şimdi beyaz ilk önce bir hatta renk uyumumuza bakalım, bozulmuş mu? Solda mı? Üstte beyaz, altta sarı, önde kırmızı, solda yeşil, sağda mavi, arkada bozulmamış. Şimdi biz e, burada artı yapıyorduk ya üç çarpı üçte şurada. Burada da artı yapacağız ama ikili artı yapacağız. Yani şöyle artı yapacağız. Şuradan arkadaşlar bu arada İnşallah bir e, yorumlar açık kalır. E, şöyle şimdi e, e, renk uyumlarına bakıyorduk. O algoritma sağ aşağı, üst sola, sol yukarı, üst sağ, sol aşağıydı. üç çarpı üçte. Mesela şu an yani sol aşağı, üst sola, sol, sol aşağı. Oldu şimdi. Şimdi şu köşeleri oluşturacağız. Sol yukarı sağ, aşağı sol. Buraya kadar şu an hep üç çarpı üç. Hatta şu an hepsi üç çarpı üç denilebilir. Hmm. Hmm, şöyle. Bunlar şöyle aşağı sol yukarı sağ getiriyoruz yerine. Şöyle buradan. Tabii ki de e, dört çarpı dört şu an e, burayı hep üç çarpı üç yapıyoruz. Yani e, dört çarpı dördü kolay yapabilmek için tabii ki de üç çarpı üçü bilmek gerekiyor. Yani eğer üç çarpı üç bilmiyorsanız da kanalımdan, videomdan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar her ay bir video geliyor. E, çünkü ay, aydan aya küp alıyoruz. O yüzden ay ay küp geliyor. Şimdi arkadaşlar dur. Şöyle şurayı yapalım.
Şimdi e, artı yapacağız. Artı olmuş bende. Şöyle yapayım ben mesela. Şimdi arkadaşlar burada şans e, olacaktı bize. E, şimdi e, mesela şöyle tek böyle olursa e, şanssız oluyor. Şöyle olursa şanssız oluyor. E, bir de nasıldı? Şu yok, şöyle olursa şanslı oluyor. İşte şimdi e, eğer şanssız olursa yapacağımız algoritma şu. Neredeydi bu algoritma? Evet. Algoritmamız bu. Sağ orta çarpı iki. Yukarı üst. Bir dakika, bu değildi. Pardon, bu değildi. Bu değildi arkadaşlar. Sakın bunu uygulamayın. Bir dakika, bu değildi. Heh, buydu. Sağ ikili aşağı, tepe çarpı iki sağ, sol ikili aşağı, ön çarpı iki sol, sol ikili yukarı, ön çarpı iki sol, sağ ikili aşağı, sağ ikili çarpı iki aşağı, tepe çarpı iki sol, sağ ikili yukarı, tepe çarpı iki sağ, sağ ikili aşağı, tepe çarpı iki sol, ön çarpı iki sol, sağ ikili çarpı iki aşağı, ön çarpı iki sağ. Algoritmamız bu şekilde. Yani şunu uygulayalım. Sağ ikili yuk, e, aşağı, tepe çarpı iki sağ, sol ikili aşağı, ön çarpı iki sol, sol ikili yukarı, ön, sol ikili yukarı, ön çarpı iki sol, sağ ikili aşağı iki kez, tepe çarpı iki sol, sağ ikili yukarı, tepe çarpı iki sağ, sağ ikili aşağı, tepe çarpı iki sol, ön çarpı iki sol, sağ ikili çarpı iki aşağı, ön çarpı iki sol. Şimdi e, gördüğünüz gibi şanssız durum geldi. Yine aynı algoritmayı yapıyoruz. Sağ ikili aşağı, tepe çarpı iki sağ, sol ikili aşağı, ön çarpı iki sol, sol ikili yukarı, ön çarpı iki sol, sağ ikili çarpı iki aşağı, tepe çarpı iki sol, sağ ikili yukarı, tepe çarpı iki sağ, sağ ikili aşağı, tepe çarpı iki sol, ön çarpı iki sol, sağ ikili çarpı iki aşağı, ön çarpı iki sol. Gördüğünüz gibi şanssız, şanslı geldi. Artıya atma algoritmasını şimdi uyguluyorum.
Şöyle artımız oldu. Şimdi e, şuraları yapıyoruz. Şöyle. Şimdi köşeleri oluşturacağız. Yine şansa denk geliyoruz. Yapalım hemen şuradan. Bakalım şanslı mı şanssız mı? Ee, olmamış, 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 olmamış. Bir daha yapalım. Ee, olmamış, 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 olmamış. Bir daha yapıyorum. Olmuş, olmamış, olmamış, olmuş. Bir daha yapıyorum. Olmuş, olmamış, olmuş, olmamış. Son kez yapıyorum. Olmamış, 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 olmamış. Arkadaşlar şanssız denk geldi demek ki. Eğer şanssız denk gelirse de algoritmamız bu. Gördüğünüz gibi. Sağ orta çarpı iki yukarı, üst çarpı iki sağ, sağ orta çarpı iki yukarı, üst ikili çarpı iki sağ, sağ orta çarpı iki yukarı, üst ikili çarpı iki sağ. Hemen uyguluyorum algoritmamızı. Şöyle. Şöyle. Şöyle siz de görün. Yani bunu öğrendiğim kanalda Küp X'te, ona da teşekkür ederim. Onun sayesinde bu videoları çekebildim. Neyse biz algoritmamızı yapalım. Sağ orta çarpı iki yukarı, üst çarpı pardon üst çarpı iki sağ, sağ orta çarpı iki yukarı, üst ikili çarpı iki sağ, sağ orta çarpı iki yukarı, üst ikili çarpı iki sağ dediğimizde e, şöyle yine köşeye oturtacağız. Şimdi yapalım. Olmuş bura. Şöyle yapalım. Yapmamız olmuş, olmamış, olmamış, olmamış. Bir daha yapıyorum. Olmuş, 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 olmuş. Ve aşağı sol yukarı sağıyla da bunları oturtuyorum.
Evet, şöyle buradan aşağı yaparak ve küpümüz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Önümüzdeki ay yeni bir küp videosuyla karşınızda olacağım. Scape küp videosunu çekeceğim. Bildirimleri açarsanız o küpün bildirimi size gelecektir yolladığım zaman. Scape videosunda sonraki videoda görüş sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.